Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyoruz. Ablam da yanımda. Ablam şu an şey oynuyor. Brawl Stars. Ben kutu açılımı yapacağım arkadaşlar Nulls Brawl'da. Savaş kutusundan Omega kutuya kadar. Ve Barley çıktı arkadaşlar. Büyük kutudayız. Aa, yanlışlıkla elim çarptı. Mega kutudayız. 6 yazdı. Geliyor. Ve Poco çıktı. Omega kutu. Bastım. 10. Abarttılar. 10 yazdı. 1 mi? 1 Crow. Crow. Vay. Şimdi bir daha açacağım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Büyük kutudayız. Arkadaşlar bir kere de maç yapacağım. Nasıl oynadığımı görün. Mega kutudayız. Şimdi Omega kutudayız arkadaşlar. 11. İki tane bir şey çıkacak. Ne? Oo. Brock. Savaş kutusundayız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tur daha yaptıktan sonra maç yapacağım. Mega kutudayız. Bir de yandı ve Nita.
Nita.
Ablamın yanında olduğunu söylemiş miydim arkadaşlar, hatırlamıyorum. 10.
Arkadaşlar ben normalde Nita'yım biliyor musunuz? Siz bilmezsiniz.
Arkadaşlar birisi davet attı ama katılmayacağım. <laughs> Yanlışlıkla elim çarptı arkadaşlar, pardon. Benim hayattaki şansım. Arkadaşlar ben Bursalıyım. Herkes nereli olduğunu yorumlara yazsın. Yanlış elim çarptı.
Ve Max çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar maça başlıyorum.
Evet.
Evet, girdim arkadaşlar tek hesaplaşmaya ve oynayacağım. Abla sen şu an ne oynuyorsun?
Brawl Stars.
Ama ne?
Knockout.
Knockout oynuyor arkadaşlar ve yeniyorlar. 1-0 öndeler. Evet arkadaşlar, internetim mük. Gördüğünüz gibi. Şuradan hemen şu internete yapalım. Bir daha gireceğiz arkadaşlar.
Aa, bir kişi oldu. Hemen çeker misin bacağını kardeşim?
Şimdi başlıyoruz. Tamam.
Don't start believing. Oh, did I smell tuna?
Allah. Arkadaşlar az kalsın Edgar'ı ölüyordum. Ama bana Edgar öldürücüsü, Edgar killer'ı derler. Ondan dolayı ben öldürdüm. Emz benim main'im de Emz'le şey yaptım. Allah. Evet öldü. Şaka şaka arkadaşlar. Ne ölmesi ya, Allah Allah.
Arkadaşlar ben maçlarda konuşmayı sevmiyorum.
Konuşma.
Gördüğünüz gibi herkese ağlatamadığım için <laughs> öldüm. Arkadaşlar bir maç daha yapacağım.
Evet kazandık arkadaşlar.
Ablamlar kazandı arkadaşlar. 2-1 değil mi?
Evet. Ama bak ben buna bekle.
Adım da basket arkadaşım Utku'nun adı, YouTube adı. Tam doğru mu bilmiyorum ama Yellow Duck oldu kesin.
Sarı
Herkes takip etsin arkadaşlar. Çünkü onun soyadı. Arkadaşlar bana saldırı düzenlenmiş.
darbe yapıyorlar darbe.
Sus sen kaç saatten beri. Arkadaşlar kuzenlerimle ve ablamla box videoları istiyorsanız yorumlara yazın.
Ben yapamam.
Ablamı bir güzel dövelim.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Mutlu kalın. Abone olmayı da unutmayın.
Mutlu.